Bizi hapse atamazsınız, biz suçsuzuz.
Diyebiliriz.
Ya Amerika gözünü seveyim yapma, hırsız bunlar. Ben sana demiştim burada bulurlar bize diye.
Biri mi dedin?
Yok, Amerika veriver işte cezayı.
Tamam ikinizde ikiye hapis veriyorum.
Az oldu ama neyse. Of, bıktım macera şehrindeki hırsızlardan ve suçlulardan. Acaba hep birlikte tatile mi gitsek? İyi de nereye gideceğiz? Atalarımızın şehri Ötüken'e. Çok iyi fikir. Ben diğerlerine de söyleyeyim. Sabah saat dokuzda macera otogarına gelin. Tamam. Sabah olur. Hadi binelim. Atalarımızı çok özledim. Biz de.
Doğu Türkistan bana teslim edin.
Sana ne, o özgür artık. Hem sen nasıl hapisten çıktın?
Size şirin biti bana verin.
Çin böcek ister misin?
Evet.
Yakala. İğrenç, bir de onu yerden bulmuştum. Neyse kurtulduk şundan. N'oluyor lan? Biziz dede. Oo, hoş geldiniz Türk torunlarım. Hoş bulduk dede, nasılsın? İyiyim, Ötüken'e hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şehri gezdireyim. Uyan oğlum bak geldi. Bunlar kim baba? Dede bizi tanımadın mı, biz senin torunlarınız. Hatırladım, kusuruma bakmayın torunlarım, biraz unutkanım. Hiç sorun değil dedeciğim. Sen nasılsın Doğu Türkistan? İyiyim, Çin'den kurtuldum, daha da iyi oldum.
Doğu Türkistan bana verin.
İmdat. Sen kimsin lan Çin? Şimdi defolup vergi öde.
T M M abi.
Baba, oğlum seni çok özledim, sonunda özgürsün. Evet ben de çok özledim, artık özgürüm. Biz artık gidelim, her şey için teşekkürler. Türkiye dur, ben kararımı değiştirdim, Ötüken'de kalıyorum. Neden? Babamı çok özlemişim, hem burada Çin bulamaz. Tamam o zaman biz artık gidelim, hepinizi çok seviyoruz. Abi hadi gitmemiz lazım, saat geldi. Tamam. Görüşürüz. Döndüğümüze üzülüyorum. Bölüm on bir son.